Amca, bence çok doğru bir karar verdin. Hiç üzülme. Ayşe Hanım iyi biri. Böyle açgözlü bir aileyi hak etmiyor.
Benim bir teklifim var. Gerçekten iyi bir adam tanıyorum. Ayrıca çok iyi bir ailesi var.
Kimden bahsediyorsun kızım?
Kayınbiraderimden bahsediyorum. Süheyb'in abisi Zerbab.
Senin gibi zeki bir kızdan bu saçma davranışı beklemezdim. Her neyse, henüz geç kalmış sayılmayız bence. Onları arayıp hayır der misin?
İnsanlara bir söz verdik ve saygın aileler sözlerinden dönmezler.
Artık senin bu evde yerin yok. Hemen git buradan.
Annem nerede? Onu görmek istiyorum. Söyleyin bana.
Annem senin şu an olman gereken yerde. Mezarda.
Nefes yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.